Efendim şimdi fotoğrafı alabiliyoruz.
Yavaş.
Bize doğru.
Gayet güzel.
Şu anda iyi efendim, evet. Hiçbir sorun yok. Bendesiniz. Bir tane daha alıyorum.
Öncelikle hepiniz çok teşekkür ederiz. Geldiğiniz için çok mutluyuz. Büyük Usta'nın 10. yılında anma gecemizi burada Atatürk Kültür Merkezi'nde yaptığımız ve Turizm Kültür Bakanlığı'nın desteğiyle yaptığımız bir gecedeyiz. Ve burada arkamda gördüğünüz birçok sanatçımız da gönüllü bir şekilde gelip bu geceye koşa koşa evet dediler. Bizi çok mutlu ettiler. Gördüğünüz gibi herkesin yüzü gülüyor. Gülümseyerek pozitif bir şekilde çok keyifli bir gece geçireceğiz. Ve onu anacağız, unutturmayacağız. Sizler de bizimle olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ediyoruz efendim. Ağzınıza sağlık.
Başlıyorum.
Evet, hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk. Efendim herkese iyi akşamlar.
Muhteşem bir gece.
Çok güzel bir gece için buradayız. Çok anlamlı bir gece için buradayız. Önce böyle önemli bir geceye destek verdiği için Kültür ve Turizm Bakanlığı'na çok teşekkür ediyoruz. Bütün sanatçı dostlarımız adına. Kayahan ve Kayahan şarkıları bu ülkenin başına gelmiş, bahşedilmiş en kıymetli, en değerli varlıklarımızdan biridir. Sahip çıkmak istiyoruz, anmak istiyoruz. Nefesimiz yettiğince, ömrümüz yettiğince anmaya devam edeceğiz. Herkese katılımları için çok teşekkür ediyoruz.
Biz de size teşekkür ediyoruz efendim.
Çok mersi.
Elif Buse Doğan.
Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Kültür ve Turizm Bakanlığımıza, Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz. Beste Hanım'a. Bu akşam beni de burada Kayahan şarkılarıyla dinleyicilerle buluşturduğu için, sizlerle buluşturduğu için çok mutluyum. Çocukluğum onu gerçekten dinleyerek geçti. Tanışma fırsatım olmadı ama şarkılarıyla her zaman yaşayacak. Teşekkür ederim.